Evet, size yine kaliteli bir soru çözeyim. Sorumuz şöyle. P A X eşittir x üzeri dört artı A X artı B, P B X eşittir x üzeri dört artı B X artı A, P'nin A'daki değeri üç olduğuna göre P x eksi bir polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan kaçtır diye soruluyor. Şimdi bu soruyu şöyle yapalım. Burada x yerine B yazalım. X yerine B. Burada da x yerine A yazarsam P A B'ler eşit olur. O iki ifadeyi sağdaki ifadeleri eşitlemiş olurum. Burada ne yapacağız? X yerine B yazarsam P A B eşittir B'nin dördüncü kuvveti artı A B artı B. Yani ben ne yaptım? X gördüğüm yere B yazdım. Sonra ikinci ifadede de X yerine A yazdım. P A B eşittir A üzeri dört artı A B artı A olur. Şimdi bunları birbirine eşitlersem A B'ler gider. Benim elimde ne kalır? B üzeri dört artı B eşittir A üzeri dört artı A olur. Şimdi ben şu ifadelerin hepsini sağa taşırsam bu ne olur? A üzeri dört eksi B üzeri dört artı A eksi B eşittir sıfır olur. Bunu da çarpanlarına ayırırsam A kare eksi B kare yani A eksi B çarpı A artı B sonra A kare artı B kare artı A eksi B eşittir sıfır. Şimdi A eksi B hepsinde ortak olduğu için A eksi B ortak parantezini aldım. İçeride ne geldi? A artı B çarpanında A kare artı B kare artı bir eşittir sıfır. Şimdi burada şu sıfır olmalı, bir de bu sıfır olmalı. O zaman buradan diyorum ki A eşittir B. Tamam, şimdi polinomun A'daki değeri üç olduğuna göre ben birinci ifadede x yerine bir yazarsam, x yerine bir yazarsam P A eşittir, P A eşittir bir artı A artı B eder. bir artı A artı B eder. Şimdi P'nin A'daki değeri üçtü. üç eşittir bir artı A artı B'dir. Bunu da bu tarafa gönderdik. iki eşittir A artı B olur. A da B eşit olduğuna göre buradan A birdir. B de bir olur. Şimdi biz polinomda yerine yazalım. Ne diyeceğiz o zaman? A bir ise A bir ise Px eşittir. Buradan ne oldu? Ee, x üzeri dört, x üzeri dört artı x artı bir ile karşılaşmış oluruz. Şimdi bize soruda ne diyor bize? Diyor ki x eksi üç, bunu getirip burada yerine yazdığımızda x eksi üçü sıfıra eşitledik. X eşittir üçü şurada yerine yazarsam P iki soruluyor demektir. P iki de şuradan ne olur? P iki eşittir ikinin dördüncü kuvveti artı iki artı birden burası on altı artı üç toplam on dokuz eder. Cevabımız bu haliyle Denizli olur diyoruz.